Şöyle oldu.
Diğer bacağı hala çıkaramadı, kıyamam ya. Çok üzülüyorum bu haline. Çıkarabilir misin artık? Çocuğum hadi. Hadi bebeğim. Hadi. Aferin. Topallıyor. <laughs> Son kurban. Evet. Çıkar, çek, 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 hadi onu da çıkar.
Parkta çıkarken
İşte çıkarıyor.
Hmm.
Haydi. Aferin. Ah, çıkardı sonunda. Haydi. Haydi.
Arkadaşları farklı.
O besliyor normalde.
Yalıyormuş.
Bir an.
Ee, Kivi daha çok bebek, ee, bir hasta sahibimiz getirdi. Kendi minik bir köpeği var. O e, bahçede ağzına alıp sahibine götürmüş. Muhtemelen sahibini de ödüllendirmek için, hani onlara teşekkür etmek için. Ama orada da maalesef ki dişini kabuğuna geçirmiş ve e, kabuğunda çatlaklar var, e, e, çatlaklar var ve bir iki yerinde de kırık var. Aynı zamanda bir enfeksiyon oluşmuş. E, basıya bağlı olarak da arka ayaklarını hiç kullanamıyorduk. Şimdi ufak ufak kullanıyoruz ama hani bazen e, işte uzatıyor, geri çekemiyor, içeriye aldığı zaman tekrar geri çıkaramıyor. Özellikle sağ bacağı birazcık daha geriden gidiyor. E, hem yaralarıyla uğraşıyoruz, hem hayata tutunuyoruz. E, bu arada da büyüyoruz tabii ki de. Bir yandan da fizik tedavi yapıp tekrardan yürümesini sağlıyoruz. Daha sonrasında kabuğu onarılacak. E, tamamen enfeksiyonu geçip fizik tedavisi sonlanıp e, tedavilerini tamamen sonlandırdıktan sonra bu sefer kırık ve çatlak olan kabuk onarılacak. E, ona da uyum sağladıktan sonra artık doğasıyla kavuşacak. E, geldiğinde kötüydü tabii. Aldığı darbeye bağlı olarak kanaması vardı. E, ağzından ve burnundan da çok ciddi bir kanama oldu. Hayati riski vardı e, ama çok güzel hayata tutunduk. E, bugün birazcık daha iyiyiz aslında. Hani dün de biraz daha keyifsizdi. Sanırım hareket etmeye başladıkça, ağrıları da azaldıkça e, çok daha e, keyfi yerine geliyor. Şimdilik hayata tutunduk diyebiliriz.